Merhaba arkadaşlar. Bugün beraberiz. Türkçe Minecraft oynayacağız. Skinim Aziz Gaming'in ve başlayalım. Bugün Hunger Games'e geçeceğiz. Bekliyoruz. Açıldı. Bunlar ne yapıyor? T mi? Ne yapıyorsun sen? Neyse hadi gidelim. Oo, şurada aha Wolverine. Skin'i belki şey yapabilir. Akdemir geldi. Bir sıfır geldi. Egamor World geldi. Ay laga girdi oluyor oyuna böyle bazen. Laga gel. üç dakika. Bazen arkadaşlar başka bir arkadaşım video çekebilirim. İster arkadaşlar ee, basıyorum ama sizin için basıyorum. Şaka şaka basmıyorum. Ee, e, böyle sürecek. İlla böyle yazılarla yazmayacağım. Adam öldü. Şurada bir basım sıkalım. Botu nereye? Kafalık nereye gitmiş? Bazıları oyundan çıktığında malzemeler kalıyor öyle. Bizim bu beni tanır inşallah. Ee, arkadaşımın kan Kan Giran altmış dört. Kan Giran altmış dört. Hemen Aziz Gaming'in skin'i. Aziz Gaming bu dünyada çok tanınıyor. Ve oyunumuz Türkçe. Evet arkadaşlar çıkalım. Beraber size bir şey göstereyim. Hmm. Skin değiştireceğinize böyle giriyorsunuz galeriye. Buraya yapıyorsunuz. Burada benim skinler var. Tanıdım. Şunu açalım. Tanımasınlar beni. Adım şu arkadaşlar. Aras YouTube. Ne görürsünüz? Sıkıntı yok tabi. Arkadaş olursunuz. Sıkıntı yok. Recem Bay Mobziyen yazıyor ya. Sağda. Bu nasıl avradını? Arkadaşlar onun yazmasını istemiyorum. Tam şurada duruyor arkadaşlar. Tam şurada. Zıplama yeri var ya. Tam orada. Altında. Recem Bay Mobziyen. Nasıl sinir oldum. Nedense acayip. Çok acayip. Ama e, Teams'e girdim. E, Türk var mıymış bakayım, yok. Zaten açıkla. Yazı yazdığını kapatacağım zaten. T P'm var. Arkadaşlar bunların üstüne tıklayıp gelebilir. Ben bunların hepsini açtım. V I P'li olduğum için.
V I P rengi nasıl olduğunu bayağı bir şaşırdım şu anlık. Bakıyorum Team Red. En kötü takım bende. Red yok mu hiç? Yok. Bize şunu susturalım. Sessiz ol lan. <laughs> ee, şimdi aşağı inelim. Karşıdaki ada şöyle bir, bir ada arkadaşlar. Bu adaya geçtiğinizde arkadaşlar bir dünya chest var. Çok güzel. Crafting table var. Her şey var arkadaşlar. Bu oyunda her zamanki gibi e, şey de var. Kıtır mı kıtır. E, bu map'i hiç sevmiyorum ama e, bayağı seviyorum daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar bu map'te bu karşı adada bir dünya malzeme var. Bu malzemelerin içinde elmas da var. Hatta arkadaşlar önceden ben şey de yapamıyordum. Neydi? Şu Aras YouTube'e yazmadan önceden hiçbir şey craft edemiyordum. Ama ondan sonra YouTube'e yazdım ve ne oldu? Artık craft edebilirim. Flyers İngilizce bilmediğimi söyleyeyim burada. Ama şansa gel. Taklaya gelecek. <laughs> YouTuber'lar tanıyor mu ondan dedim. Bakalım biliyor mu? Başbakan varsa başbakan'a satarım. <laughs> Kılıç, altın, havuç. Kılıç, altın, havuç. Oo. Lego, Lego, Lego. İndir tas bir. Tas var mı tas? Size tas varsa tas var. <laughs> Dere hemen hemen e, set çekmeye başladım. Oo, burada chest var arkadaşlar. Gizemli bir chest var. Bunu açtığınızda içinizde içinde ne varsa alın arkadaşlar. Süper şeyler. İçinde. Ee, sesimi ilk defa <coughs> duyduğunuzu biliyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Annem kızdan sadece video çekiyorum. Hmm, çubuk arayacağım. Şimdilik. Setme çekerim. Öyle kanala e, intro nasıl yapılıyor? Hemen yorumları yazmanızı çok çok isterim. Intro olmasa YouTuber arkadaşlarla da video çekebilirim. Haberiniz olsun. Mesela Oyun Tera ya da ne, ne Enes Batur. Bunlar beni tanıyor. O yüzden onlarla da video çekebilirim bir gün. Haberiniz olsun. Kaç tane demir buldum mu? Kapıları yumrukla açabiliyorsunuz. Bu bir mülüminat.
Ay, ne yapıyorsun lan? Delirt. Aba gitti. Biliydim böyle olacağını. Aha. Aha geldi. Aradığım şeyler geldi. Her aradığım şey şu anda elimde. Süper lan. Bir tane çöz var. Gelene alırım bir daha. Aldın mı boruyu oğlum? Boruyu çekeceksin, deleceksin. O boru var ya boru. Boru gözüne girsin. Ama bazen küfür edebilirim. Buna sıkıntı yok. Bazı geceler küfürlüğe seviyorum. Çok farklı. E, bazen hard'da da çekebilirim. Hmm, yani çekebilirim. Bunlar hapus, hapın içinde hiçbir şey yok. Ve boşu boşuna kapı yapmıştım. Bunun içine bir şey var. Aha çıktı. E bir dakika. Bu var ya bir set yok. Hah. Nerede lan? Açık. Demin kır bakayım, hiç yok. Geri dönelim. O da şu anda hiç kimse görmedim. Orada yazı gördüm. Bakıyorum. Tırsıyorum ama yazı gördüm. Yazı gördüm. Gördüm ama neyse boş verin arkadaşlar. İşte intro metro yapabilirim. Nitro verebilirim. Gaz verebilirim. Kaç saniye olmuş bu arada? Ben şimdilik e, ananı aha. Ha, bizden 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 biri var arkadaşlar. Güzel. Süper bir şey. Buraya hiç kimse gelmemişti ve bir arkadaşımız gelmiş. Buna bir kılıç yapalım. Nerede lan? Çubuk gitti. Kafa gitti. Neyin kafası? Ne bakayım bıraktım. Neyin kafası ya? Adam galiba burada kaldı. Niye burada kaldı? Hı. Burada kalmış. Salak. Lan baba ben sendenim, ben ondanım. Bir bak bir bak. Bir bak bir bak. Arkadaşa set çekelim. Bir bak bir bak. Gene. Deli. Ha bir şeyler bırakayım şuraya. Şunları al. Ha şunları. Şunları al.
İçini aç, içini aç. Aç. Gerizekalı. Kapının içini aç. Uç. Kim var? Aç içini. Al malzemeleri. Alıyorum mu? Neyse hadi gidelim. Nimetle koşuyorum. Elmas, elmas, wait, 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 wait. Aa, chest gördüm. Bu bak arkadaşlar çok güzel. Ee, uzakta bir yerde çok bir şeyin uzağındasınız. Ee, onun arkasını görebiliyorsunuz. Bu süper bir şey. Geliyorsunuz. Bir şey göremiyorsunuz. Bu bak sayesinde çok güzel bir şey. Her şey alabiliyorsunuz. Neredeydi? Ben son buralarda bir yerde görmüştüm. Bir tane chest. Bizim kıyafetleri gidiyor. Aha burada. Kazma yapalım. Kazma ne işe yarar ki? Blok mu kazacağız? Hı hı. Elmasım var. Bir elmas bulursam süper olacak. Dayak kılıç. Şu anda demir baltamız var. Aha adam. Adam. Adam var. Harbi adam. Anam selamünaleyküm. Olursun olursun hadi. İkili team, ikili team ve sen. İkili team ve sen. İkili team ve sen. Al al al. Smoke verdi smoke. Ye ye ye. Ben hazırım. Bu. Ruhun gemisi burası. Patlat. Patlat gittin aga. Abi. Hayır. Hayır. Ruhun gemisi. Ruhun gemisi. Ruhun gemisi. Gel sen de alayım. Ruhun gemisi geliyor. Ruhun gemisi geliyor. Ruhun gemisi. Ve ders kazandık. on numara on bir dakika otuz beş saniyede oyunu kazandık arkadaşlar. on numara ama slow yedik. Kötüydü. Slow yedik. Kötüydü. Ne yazıyor? İki five. Bu arada arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Hiç abonem yok. Benim bir tane. Acayip. E, arkadaşlar görüşürüz. Bekle. He bu arada arkadaşlar e, şöyle e, yaptığınızda direkt bastırıyorsunuz ve direkt buradasınız arkadaşlar. Hadi görüşürüz.